Değerli dostlar, evet, EDESSA T V ekranlarında EDESSA'da İftar programımızın ikinci bölümüyle tekrar huzurlarınızdayız. Hatırlayacağınız üzere bugünkü konuğumuz eğitimci yazar Fadıl Kılıç hocamız ve kendisiyle Ramazan'ın kurtuluş günleri hakkında konuşuyorduk efendim. Evet kıymetli hocam, buyurun.
Evet, devam edelim.
Devam edelim kaldığımız yerden.
Biz e, en baştan aldık. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şuhuru selase, üç aylara giriş duasıyla aldık. Bir emarını çektik.
Hı hı.
E, bu işin manevi öyküsünü anlattık. Recep-i Şerif'ten bahsettik, Şaban-ı Şerif'ten ve Ramazan-ı Şerif'e giriş. Şimdi aklıma bir örnek geldi. E, bir havuzda yüzmek istiyorsunuz. Herkesin girdiği genel bir havuz. Bir adam pat diye içine giriyor. Orada bir görevli müdahale ediyor. Olmaz. Bu şekil giremezsin. Vücut kirlerini herkesin girdiği bu ortak havuza taşıyamazsın. Orada bir fıskiye var. Yıkan, durulan, temizlen, sonra gir.
Evet.
E çıkarken de yine o şekilde e, eve gitmemesi lazım. Çünkü oradaki ortak havuzdan aldığı mikrobik durumları yaşam alanına götürmemesi lazım. Aynen bu örnek gibi. Ramazan-ı Şerif nefse der ki dur, iki ay önce sen yıkanarak benim ayıma gir de. Diğer aylarda günah mıknatısları gibi aldığın tüm günahları Kur'an ifadesine göre kebair, sagair, hintul azim, lemem, günah ve bütün türevleriyle birlikte şirk virüsleriyle, çünkü insanın hayatında imtihan gereği maalesef insanın kirlenmesi bu kadar muhtemel bir durum yani. Ramazan-ı Şerif öyle bir manevi deyim yerindeyse tertemiz bir bahru umman ki, mesela dünyada diyorlar ki işte Fransa'da Annecy Gölü tertemiz, böyle bakınca her tarafını görüyorsunuz. Hı hı. Teşbihte hata olmasın. Dünyevi e, en berrak havuzlar ya da e, denizler, deryalar neyse, Kur'an bundan daha duru ve safi manevi bir bahru ummandır. Günah kirleriyle gelenlere Kur'an iki ay öncesinden idadiye, idadiye biliyorsunuz hazırlık demek yani. Hazırlık yapar, der ki sen Recep-i Şerif'in fıskiyesinde temizlen.
Mesela o Recep ayında bakıyoruz ki kıymetli hocam, Rabbimizin rahmetinin, merhametinin kulları üzerinde sağanak sağanak yağmış olduğu mübarek geceler var değil mi?
Evet. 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 Evet.
İşte Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib Kandili, yirmi yedinci gecesi Miraç Kandili.
Regaib. Evet. Miraç.
Hemen akabinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sizin de beyan buyurduğunuz gibi benim ayımdır dediği Şaban ayının on beşinci gecesi Berat.
Evet.
Berat, yani beraatını alıyorsunuz artık yani.
Evet.
Aslında bütün bunlar dediğiniz gibi Ramazan'a bir hazırlık ve Ramazan'a Girerken işlemiş olunan günahlardan, kirlerden, pisliklerden tezkiye edilmek suretiyle gidiyorsunuz.
Tabii.
Bir hazırlık aşamasıdır aslında.
Hazırlık aşaması.
Aynen kişi mesela namaz kılacağı zaman bir hazırlık aşaması vardı değil mi kıymetli hocam?
Tabii.
Abdestini alır, efendime söyleyeyim, niyetini eder, yönelir.
Niyet eder, yönelir. Evet.
Aynı şekilde mesela bir hac ibadetinde bir hazırlık aşaması, ihrama girersiniz, niyete bürünürsünüz vesaire. Aynen bunun gibi Ramazan da sıradan bir ay olmadığından dolayı onun da bir hazırlık aşaması vardı ki sizin vermiş olduğunuz o havuz örneği misali çokça yerinde.
Evet. Çokça yerinde.
Evet.
Bunu nerede anlattıysak hüsnü kabul gördü. Ve Recep-i Şerif'in fıskiyesiyle arınmak.
Evet.
Onun kurnasında temizlenebilmek. Tathir olmak. Sonra bir üst versiyon Şaban-ı Şerif son viyadük. Hani diyor ya, Boğaz Köprüsü'ne girmeden son sapak, son viyadük. Artık Ramazan-ı Şerif'e ulaşmadan son sapak, öyle diyelim yani. Şaban-ı Şerif'in tam ortasında ve beratı alarak, halbuki bizim toplum nezdimize bırakılsa biz beratı Ramazan-ı Şerif'in son gününe bırakırız değil mi? Yani otuz gün oruç tuttunuz bir ay boyunca ve beratınızı alın o gece, yarın da bayram edin. Ama Allah'ın dünyasında, mantığında, Allah'ın koyduğu realitede bu böyle değil. Bize berat vererek Ramazan'a ulaştırıyor. Yani deyim yerinde ise Şaban-ı Şerif'teki genel afla, ilan edilen genel ilahi afla adeta tahliye edilerek, berat edilerek, cezaevinden dışarı çıkarılarak buyurun Ramazan-ı Şerif'e özgür olarak gir demektir. Bu Kur'an-ı Kerim'de bakın bunun karşılığı ayettir. Okuyalım. İmran'ın karısı adının Hanne olduğu anlaşılan tefsir kaynaklarında, Batı kaynaklarında Anna.
Evet.
Yani İmran'ın karısı. Yani Meryem'in annesi yani. İnni nezartu İnni nezartu ma fi batni leke. Doğru mu? Ben karnımdakini ey Rabbim sana adadım. Muharraran, hür, kayıtsız olarak adadım. Beyt-i Makdis'e adıyorum. Bir şart beklemiyorum. İşte ibadetteki kulluk Hazreti İsa'nın annesinin diliyle bu böyledir yani.
Fedakarlık ya.
Evet. Hanne'nin diliyle, Hazreti İsa'nın nenesinin diliyle deyim yerindeyse, çünkü Meryem henüz Hanne'nin karnında. Halbuki bunun tersi nedir? Hac suresi on bir. Ve minen nâsi men ya'budullaha ala harfin. İnsanlardan öyleleri var ki Allah'a kullukta bir harf üzere. Yani şartlı kıyısından, köşesinden yaptığımız iş bize para olarak geri dönecek mi? İtibar olarak, konum olarak, statü olarak, rütbe olarak, apolet olarak ya herhangi bir şekilde geri döner mi, dönmez mi hesapları yaptığımızda maalesef Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle sizden biri olmasın kel eciri su, kötü bir işçi gibi. İn khafe amile.
Korktuğunda yapar, korkmadığında lem ya'mel. Korkmayan kötü işçi pozisyonuna düşmesin diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ve son dilime Allah bizi sıhhat, afiyet içinde ulaştırdı. Programımızda zaten bu son kademede yapıyoruz. İtkun minen nar. Bu çok önemli bir konu. Bakın isterseniz biraz böyle betimleyeyim, anlatayım, canlandırayım. Arşivlere bakıyoruz. İdam kararlarının görüşüldüğü ağır ceza mahkemelerinde. Daha önce celseler görüşülmüş, tanıklar dinlenmiş, şahitler toplanmış, mahkeme reisi oturuyor ve bir ara veriyor. İdamla ilgili yargılanan birisi için söylüyorum. Ve derken hepsini ayağa kaldırıyor, sanıkların yüzüne okuyor. O sıra ağır çekimde çekmişler. Mahkeme reisi eli kaleme doğru gidince mahkumun yüreği böyle parçalanıyor yani. Gidip geliyor kalbi. Niye? Çünkü birazdan kalemi kırılırsa idamla tecziyesine karar verilecek. İdamla hükmolunacak. Ve mahkeme reisi elini kaleme uzatıp kırınca, şahsın idamına hükmedince mahkemede hazır olan mahkum hepsi bayılıp ölüyor. İdam kararını aldığı için. Şimdi bizim hepimizin manevi mahkumiyetin olup olmayacağına dair karar aşaması bu on günlük dilimde ki itikafla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu kuvvetli dilimi süslemiştir. Allah'ın hakkımızdaki hükmünü el-gâyetu cennetu evinnâr. Başka bir hadiste hedef cennet ya da cehennemdir. Başka arası yok ki. Bu dünyada ara çok. Bu dünyada beslenmede, konukta, ulaşımda, libasta, giymede milyonlarca alternatif var değil mi?
Evet.
Herkese, her bütçeye, her yaşam şartına uygun bir yaşam standardı var. Ama ahirette öyle değil. İki hayattan birisi olacak. Bütün bu söylediklerimizi de Ali İmran yüz seksen özetliyor. Okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacak. Femen zuhziha men zuhziha anin nari ve udkhilel cennete fekad faz. Kim başta kendisini cehennemden koruyabilir, kurtarır ve sonra cennete girerse o bir feyiz, kurtuluş içindedir. Önce yakayı deyim yerindeyse cehennemden kurtarmak lazım. Zaten hadis kaynaklarında da öyledir. Cehennem ehli cennetin içinden geçirilir. Siz böyle mühim bir fiyat kaybettiniz. O zaman ellerini dizlerine vuruyorlar. يَوْمَ يَعُدُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ. Kur'an ifadesine göre parmaklarını ısırıyorlar. Biz nasıl böyle bir şey? Biz nasıl böyle mühim bir fiyatı اِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَب۪يرًا. Biz nasıl böyle mühim bir fiyatı kaybettik? Sonra cennet, cennet gibi bir fiyatı kaybetmek, sonra cehennem gibi Ağır bir zindana düşmek akıl kârı değil zaten.
Cenneti kaybettik yani.
Zaten Mülk suresinde öyle diyor. Diyor ki لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ اَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Aklımızı çalıştırır, kulak vermiş olsaydık buraya düşmezdik. Müdessir suresinde cehennemin hazin bekçilerinin sorgusuyla مَا سَلَكَكُمْ فِي sakar, sizi buraya suluk ettiren, getiren neydi? Kalu dediler ki lem neku minel musallin. Biz namaz kılmıyorduk değil ha. Biz namaz kılanlardan değildik. Ahmet bin Hanbel'in cemaatle namaz için istidlal ettiği, içtihat ettiği hükmü, hüküm de buradan çıkıyor. Yani cevaben de biz namaz kılanlardan değildik. Yani cemaate cehennemde de olsa, cehennem suçu da olsa e, Ahmet bin Hanbel'in e, içtihadında yine cemaate emreden bir remizin, işaretin olduğu Müddessir suresinin bu bağrından anlaşılıyor. Değil mi hocam? Evet, evet. Güzel bir yorum. Şimdi bu tam on günlük dilimde karar aşaması hepimiz için ebedi bir hayat. Nur külliyatında geçiyor. Dünya mukadderatını ilgilendiren Cihan Harbi'nde Üstad Hazretleri radyo dinlemeden bile imtina ediyor. Kaldı ki içinde Osmanlı da var. Yani ya da Osmanlı'nın devamı niteliğinde Müslümanları alakadar eden bir istikbal da var. Ama o buna rağmen Kur'an ve iman hizmetine adapte olmuş ve soruyorlar. Acaba radyo dinlemenin dini bir engeli mi var bu haberlerden malumat elde edilmenin ya da bundan daha mühim bir hadise mi var? Hemen cevabı veriyor. Evet, herkesin Alman ve İngiliz kadar aklı ve serveti olsa bila tereddüt, hiç tereddüt etmeden ebedi ve baki davayı kazanması için sarf etmesini söylüyor. Dava budur yani. El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt hadisi de bu değil midir? Akıllı insan her vakit nefsine hesaba çekip ölüm sonrasına hazırlanmaz mı? Bir de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat-ı seniyelerinde Ramazan'ın son on, son on günü itikafla geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de ayetle sabittir. Vefatına doğru o yıl Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'ı Cibril-i Emin'le allemeni Cibril, bana Cibril öğretti dedi hocasıyla Kur'an'ı iki defa mukavele ve iki defa da yirmi gün tutan, bu sefer on gün değil yirmi gün itikafa girişi manidardır. Hayatı bir kitap öyle söylüyor. Hayatınızı itikafa koymazsanız bayramı da göremezsiniz. Evet, günahlardan arındırılmış, izole edilmiş bir hayat olmazsa o zaman bayramları da bulmak mümkün değil. Ve her Ramazan olduğu gibi Allah sıhhat afiyet içinde, bilmiyoruz tabii biz şimdi konuşuyoruz, içimizde kim bayrama ulaşır, onu da değerli izleyicilerimiz de var dünya çapında bizi izleyen. Hangimiz bayram göreceğiz onu da bilemiyoruz. Bir sonraki Ramazan'a kim var kim var yok bu gezegende onu da bilemiyoruz. Ama diyoruz ki ya Rabbi biz orucumuzu tuttuk.
Sıratta o bizi tutsun. Hani sıratta yürürken cehennem nutka gelir konuşur ya. Cüz ya mu'minen, geç ey mümin, çabuk geç. Senin imanın nuru benim lehebimi, ateşimi söndürecek diyor. Biz de buna bir ilave yapıyoruz. Sırattan geçerken cehennem ateşi oruca diyecek ki saimun, çabuk geçsin. Onlar o saimun, onların iman bereketi, orucun kuvveti ateşimi söndürüyor diye cehennemin belki de sesini, sadasını manen hissetmek mümkün. Bu on günde tefekkür etmek lazım. Bir check-up yapmak lazım, gözden geçirmek lazım. Hayatımız nereye gidiyor? Kur'an-ı Kerim'de bu son on günün de içinde olduğu hayat projelerine şu atıfta bulunur. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ Tekvir suresi. Ne demek? Bu gidişat nereye? Fatır suresi ise فَاَنَّ تُؤْفَكُونَ, bu savrulma niye diyor? Bugün savrulmanın her kademede yaşandığı bir hayat ekstresi görüyoruz. Doğru değil mi hocam? Savrulmanın, çözülmenin, dağılmanın, Big Bang, Big Crack, büyük dağılışın, çözülüşün olduğu hem astrofizikte hem de ahlaki olarak maalesef büyük bir türbülans yaşıyoruz yani. Hem de sorur türbülans. Neredeyse pilotun kuleye artık uçak benim yönetimde değil dediği çakılmaya ramak kala büyük bir felaketin habercisi gibi. Nesillerin elden gittiği, kayıp kuşakların ortaya çıktığı, artık teravih kılanlar eskiye oranla azalıyor hocam. Öyle değil mi? Yanlış mıyım acaba? O oruç tutmamanın neredeyse oruç tutan gibi bir hak olduğu. Geçen biri öyle yorum yapıyor hocam. Diyor ki ben oruç tutmuyorum. Ne hakla siz de oruç tutuyorsunuz?
Geçen bir konuğumuz da Fadıl Hocam tam bu noktada çok enteresan bir şey söyledi.
Evet. Evet.
Yani eskiden oruç tutanlar, oruç tutanlar tutmayanlardan bir saygı beklerdi. Yani toplum olarak toplum nezdinde tutmayan insan normal şartlarda tutan insana saygı göstermesi lazım.
Evet. Evet.
Ama günümüzde diyor artık sosyal medya icralarına baktığınız zaman mesela adamlar bas bas bağırıyor ya biz oruç tutmuyoruz bize de saygı gösterin diye.
Evet.
Sanki oruçludan tutan insandan kendisi bu sefer saygı bekliyormuş gibi. Böyle bir hale geldik hocam.
Hocam ne ilginç. Bu, bunun adı ne biliyor musunuz? Bunun adı demagoji, diğer cerbeze. Bakın bir örnek vereceğim. Bütün dünyada geçerli genel bir kaide var. Engelliler mi engelsiz olanlardan bir destek ister, engeller mi? Şimdi biri çıkıp dese ki kardeşim siz niçin engeller için pozitif ayrım yapıyorsunuz? Hani engeller için engellerin geçtiği yer. Ya adı üstünde.
Engel.
Yani o engelli, çünkü işin zoru onda zoru. Tek kelimeyle yani. İşin zoru çünkü o senin gibi göremiyor. Senin gibi dokunamıyor, yürüyemiyor. Biri dese ki ya kardeşim hayat standarttır. Bana ne, beni engeller, engelleri siz benden üstün tutuyorsunuz diyemez.
Takdir edersiniz ki oruç zorlu bir sınavdır. Yani yeme içmeden, helal olan bütün şeylerden imtinadır. Adam bunu bildiği halde kasıtlı konuşuyor. İş yeme içme rallisi olsa herhalde oruçlu olmayan seni geçer tabii yani. Allah onu imtihan etmiş. Bakın yediğinden, içtiğinden, diğer mübah işlerinden vazgeçiyor. Fakat buradaki demagojik mantık şu. Ya bana ne kardeşim, o bana haklı göstersin. Tam da yiyen içen sensin. Yani güçlü olan sensin. Sen Allah'ın emirlerine, faturasına razı olmakla, faturasına razı olduktan sonra kimse sana bir baskı kuramaz. Öyle değil mi hocam? Eğer bedeline razı olduktan sonra, dünya imtihanında bir insan bedeline razı olduktan sonra, uhrevi bedeline razı olduktan sonra kimsenin kimse üzerinde bir tahakküm gücü de olamaz yani.
Evet.
Doğru mu? Yani siz kimseye bir yaptırım yapamazsınız. Bu ayrı bir şey. Biz bunu konuşmuyoruz. Ama burada zorlu olan oruç tutmaktır, yemek değildir. Herhalde bu psikolojik durumu böyle ters yüz edip böyle göz bağcılığı, hokkabazlıkla görüyor musun? Sen buna biraz anlayış göster. Tamam da yiyen içen rahat olan o. Ama mesela biz bugün oruç tutuyoruz, Rabbim kabul etsin. Büyüklerimiz, ekran başındakiler bizi dinliyorlar. Yani çok zorlu şartlarda oruç tutanlar da varmış yani. Sahurla birlikte tarlaya gidip on sekiz saat Urfa gibi ya da Çukurova gibi bir yerde tarla altında çalışan bir insanın orucu kolay mıdır hocam?
Biz yaz orucuna şahit olduk. Siz de şahit olmuşsunuz ama dediğiniz gibi biz çalışmadık örneğin tarlalarda.
Evet, evet. Evet.
Biz serinleyebilmek için klimalardan faydalandık. Ama geçmişte birkaç sene evvel mesela bizim büyüklerimiz daha doğrusu böyle bir imkandan mahrumdular değil mi yani kıymetli hocam?
Ya, tabii. Ya, evet.
Onun için yani dediğiniz gibi e, zorlu bir süreç, zorlu bir dönem, zor durumda olan onlar, dolayısıyla zor durumda olanlara saygı gösterilmesi lazım.
Evet. Tabii bir örnek vereyim. Yine bu konuya ışık tutsun diye e, bilim teknik dergilerinden alıntı yapıyoruz. Diyorlar ki siz bir uçakta dünyanın herhangi bir yerinde uçuyorsunuz, uçaktasınız. O sırada çocuğunuz oluyor. Bazen oluyor işte, medyaya yansıyor yani. Uçakta doğan çocuk.
Evet.
Bakın bilgileri söylüyorum. Eğer bir uçakta çocuk doğmuşsa uluslararası bütün sivil bir sözleşme var. O da şudur. O çocuk bütün dünya vatandaşı sayılır. Bütün ülkelere vizesiz girer diyor. Ama uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu bilmiyorum ama teorik olarak durum bu. Türk Hava Yolları da ne yapıyormuş biliyor musunuz? Benim uçağımda o çocuk doğarsa diyor, benden eğitim giderleri bana ait. Ölünceye kadar diyor ki bunun seyahat külfetini ben karşılıyorum. Yani böyle bir obje var yani. Şimdi aynen bunun gibi. Biri dese ki ya doğan çocuğa bunu yapıyorsunuz, ben de sürekli biniyorum. Ya da şöyle kalp krizi geçiren bir hasta için bazen uçak rotasını değiştirip acil iniş yapmıyor mu?
Tabii.
Oradan biri dese ki ya kardeşim siz ayrımcılık yapıyorsun. Ben de gelmişken ben de canım istiyor ki bu hava Belgrad'a beni indirin, bir tur atıp ineyim. Tamam da seninki keyfidir ha. Bu talebin dikkate alınmaz değil mi?
Doğru.
Hepimiz uçakla bazen uçuyoruz, görmüyor musunuz? Biri keyfi olarak uçağın rotasını değiştirebilir mi? Bu, bu yasal bir suçtur, uluslararası bir suçtur. Korsanlığa girer değil mi hocam? Biri keyfi olarak icbaren şu rotanızı değiştirin ama birisi kalp krizinden olursa Hemen en yakın değil mi? Eğer hayati bir fonksiyon kaybı, ölüm varsa uçağın rotası hemen değişiyor. Şimdi bu kişiye tanınan tolerans sizce ayrımcılıktan mı yapılıyor? Onun içinde olduğu o e, hayatiyet durumundan yapılıyor. Oruçlunun durumu da budur. Çünkü o bütün hayat, insanı bu hayatta tutan en büyük dinamikler yeme içme ve insanın e, neslini devam ettirmesi için gösterdiği e, aktivitedir. Bunun dışında ne olabilir ki yani?
Eyvallah kıymetli hocam. Kıymetli hocam.
Sonuç olarak hocam ben tabii toparlarken birkaç şey söylemek istiyorum. Ekranları başında bizi izleyen oruçlu olur, oruçsuz olur. Biz bu o alana giremeyiz. Kalbe Allah bakıyor. E, temennimiz herkesin İslam nuruyla tanışması, tutan kardeşlerimize sıhhat ve afiyet diliyor. Tutamayanlara da tutma imkanı Allah'tan niyaz ediyoruz.
Eyvallah.
Oruçlu bir hayat, Kur'an vahyinin inşa ettiği bir nesil Allah'tan temenni ediyoruz.
Allah razı olsun. Kıymetli hocam, takdir edersiniz ki biz e, programımızın da son e, dakikalarına girdik, son on dakikaya girdik.
Evet.
Sizin bu konudaki düşüncelerinizi de doğrusu ben e, merak ediyorum. Onun için özellikle sormak istiyorum.
Buyurun.
E, malumunuz e, başkanlığımız, Diyanet İşleri Başkanlığımız e, toplumda bir farkındalık oluşturmak gayesiyle her Ramazan ayında bir tema belirliyor.
Tamam biliyorum.
Bu seneki temamız kıymetli hocam, iyilik ayı Ramazan. Siz bu temayı nasıl buluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Konuyla ilgili e, düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız seviniriz.
Evet. Evet. Bu temanın aksini söylemek mümkün mü? Yani bu Ramazan'da iyilik. Esasen bütün işlerin başı iyilik. Kur'an'ın kendi ayeti okuyalım. Vef'alil hayır. Ayette geçiyor. Hayır yapın. Lokman suresinde Hazreti Lokman'ın oğluna dediği gibi. Ya buneyye diye başlıyor. Ey oğulcağızım diye. Hem meveddet hem de ismi tasgirle başlıyor. Ey oğulcağızım. İnneha in, in teku mitkale habbetin min hardelin fetekun fi sahretin ev fis semavati ev fil ardi ye'ti biha Allah. Oğlum unutma, yaptığın iyilik ya da kötülük hardal tanesi kadar bile olsa, kayalıkların, taşların içinde gizli bile olsa, içinde bile olsa Allah seni o iyilik ya da kötülükle yüzleştirecek.
Bir kayanın şüphesiz.
Bakın aslında Diyanet'in bu teması bu Lokman suresindeki Kur'an'dan sanki mülhem alınmış değil mi? Kötü bir şey değil tabii, şüphesiz çok güzel bir şey. Sonra halk arasında bir söz var. İyilik yap denize at, balık bilmezse Halık bilir. Ben bir kitapta biraz da böyle bir şey, e, yöresel bir Arapça versiyonuyla Zittu fil bahri lev lem ya'lemis semeku fallahu ya'lem. İyilik yap denize at, balık bilmezse Allah bilir. Zaten hayatta iyiliktir. Bakın burada çok önemli olan bir şey söylüyorum. İbadet ve ubudiyet. Hocam ibadet ve ubudiyet. İkisi de Türkçe ne anlama gelir? Kulluk. İbadet de Allah'a kulluk. Ubudiyet de Allah'a kulluk. E ama birbirinden ayrıldığı bir nokta olmalı ki kavramsal olarak farklı ifade edilir. İbadet ve ubudiyet. İzleyicilerimizin hoşuna gideceğini umduğum kitabi kaynaklarla ifade ediyorum. Hı. İbadet Allah'ın razı olduklarını yapmaktır. Doğru mu hocam? İbadet, Allah neden razı onu yaparsan ibadet. Namazdan, oruçtan, zekattan.
Evet.
Allah'ın razı olduklarını yapmaya ibadet, ubudiyet ise Allah'ın yaptıklarına razı olmaktır.
Evet.
Bakın, biri Allah'ın razı olduklarını yapmak, diğeri ise Allah'ın yaptıklarına razı olmaktır. Allah,
Yani ayet-i kerimede de Cenab-ı Allah buyuruyor ya kıymetli hocam. Radiyallahu anhum ve radu an. Gayrı Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır.
onlar on, tabi tabi Beyyine suresi ve birkaç yerde doğru geçiyor. Şimdi burada Allah'ın yaptıkları ne? Hastalık veriyor, deprem veriyor, elem veriyor, sıkıntı veriyor. Hayatını veriyor, hayatını elinden alıyor değil mi? Oturduğun yerde sağlığın gidebiliyor yani. Kalp kriziyle.
Bu, bu ubudiyet olur yani.
Bu ubudiyet oluyor.
Eyvallah.
Onun yaptıklarına razı olmak ubudiyet, razı olduklarını yapmak ise ibadettir.
Eyvallah.
Aa, bakın ne kadar nefis bir sınırla ayrıldı. Gelelim iyilik. İyilik Kur'an'la iyiliktir. Okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Men amile salihan fehuve mu'minun min zekerin ev unsa. Hatırladınız mı? Kur'an'da birkaç yerde, Nisa suresi ve birkaç yerde geçiyor. İyilik Kur'an'la iyiliktir. Kur'an'la, peki Kur'an yoksa iyilik iyilik sayılmaz mı yani? Yine iyilik sayılır ama bir yazarın ifadesine göre, bir kalemin ifadesine göre o iyilik neşv-ü nema bulmaz yani. Kur'ansız, Allah'a sırtını çeviren, imansız bir iyiliğin o toprağa atılan ama toprağın altına tohum olarak konmayan, bir süre sonra iklim şartlarından doğru çürüyendir.
İmansız veya değil mi hocam? Allah'ın yanında
Ama imanla iyilik tuba-i cennet gibi neşv-ü nema bulur. Peygamber aleyhissalatü vesselam sizden birinin elinde fasile, fasile nedir? Bir fidanlık olsa, bilse ki kıyamet kopuyor, فَلْيَغْرِسْهَا, onu yine ne yapsın? Diksin diyor. Şimdi soruyoruz ya, kıyamet kopuyor yani. Karton piyer gibi gökler çatlayacak. Ve idel biharu succiret, denizler kaynatılacak. Vahşi hayvanlar toplanacak. Daha bir fidanı, fesileyi hesaplamanın ne mantığı olabilir kıyamet-ü kübrada? Ama öyle değil. Sembolik, sembolik de olsa, bir mesaj içeriği de taşısa sen iyilik yap. Zaten biz iyilik yapmadığımız için bu hale düştük. Bir Kur'an'dan not daha verelim. Kur'an'da hasene var. Tam bu sorunuza cevap hocam ama. Hasene var, ameli salih var. Farkı ne? O biraz önceki ibadet ve ubudiyet gibi. Bu da aynı aynı minvalde bir örnek. Tekrar ediyorum. Hasene. Bir de ameli salih. İkisi de nedir?
amel salih.
İkisi de güzel işlerdir. Hasene, hasene kişinin şahsına dönük olan iyiliklerdir. Ameli salih ise toplum ıslahı için yapılan iyiliklerdir.
Evet.
Hasenenin namaz, zekat, zekat adı toplum, namaz size bakar.
Namaz ve zekat gibi. Evet.
Amel-i salihte topluma geri dönüşüm, topluma geri kazandırma ameliyesi vardır. İşte tam bu bağlamda Hud suresi seksen sekiz. Medyen halkının kirli ticari terazisine müdahil olan bir namaz var. Kimin namazı? Şuayb namazı. Hazreti Şuayb döndü dedi ki: "Ve avful keyle vel mizane bil qist." Ölçü ve terazide dürüst olun, hilekar olmayın. Sapkın bir kavim de olsa Hazreti Şuayb'in namazını kılmasa bile ama mesajı anladılar. Döndü dediler: Ya Şuaybu, as-salatuke te'muruke en netruku ilahir devam ediyor. Babalarımızın taptığı şeylere tapmamızdan bizi engelleyen namazın mı? Diğeri ise mallarımızda dilediğimiz gibi harcama yapmamamızı, israf etmememizi, fakir fukara dağıtmamızı emreden namazın mı? Ve Şuayb namazı Kur'an'da Hud suresi seksen sekizde iki fonksiyon kazanıyor. Bir, siz her şeye tapamazsınız. Allah'a taparsınız. İki, mal sizin değil Allah'ındır. Dilediğiniz gibi harcayamazsınız. Evet. Toplumda İslam ümmetinden esirgenen bu iyilik maalesef toplumda sadece rivayet edilen bir sözlü geleneğe dönüştü. İslam anlatılan, efsunlanan, hatimleri yapılan, sevapları umulan, üflenen, teberrük edilen bir segmente indirildi. Böyle olunca da iyi komşu, iyi vatandaş, iyi bir insan, dürüst bir fabrikatör işçi boyutu ikinci plana itilince maalesef Nur Külliyatı'nın ifadesine göre dilimiz İslam'ın güzelliğini anlatırken efalimiz onu tekzip ediyor. Yani davranışlarımız bizi bu dil dili yalanlıyor. Hayır, sen değil. Nur Külliyatı'nda harika ustadın bir sözü var. Müslim'deki, Müslim'deki, Müslümandaki gayri müslim bir sıfat var. Gayri müslimde de, yani Müslüman olmayanda da müslim bir sıfat var. İşte bakın çok ilginç, ustadın Lemaat'taki şerhini okuyorum. Vel akibetu lil muttakin ya da vel akibetu lil takva ayetlerini şerh ederken böyle diyor. Gayri müslimdeki müslim bir sıfat. Adam Müslüman değil ama üzerinde Müslüman bir sıfatı var. Çalışkandır, değil mi? Temizdir. Kul hakkı yemez.
Sözünü, sözüne duruyor.
Sözünde durur. İyi bir vatandaş, iyi bir yurttaş, emanete ihanet etmez.
Emanete hiyanet etmez.
Gayri müslimdeki müslim bir sıfat, Müslim'deki yani Müslümandaki gayri müslim bir sıfata galebe çalıyor. Anlaşıldı mı hocam? Yani sonuçta bugün bizim pazarımızda revaç bulan bu sıfatlar bizim öz malımız değil ha.
Ee, yine bir kalemin ifadesine göre şimdi piyasada şom ağızlar öyle diyor. Ya bak gördün nerede bir Müslüman varsa aman ticaretinden uzak dur. Nerede bir hacı varsa şu bu. Aslında bu bir karambol, şöyle çok güzel bir tespit var. Ya diyor siz bunların diyor hocalarını, mescitlerini kapatırsanız, alimlerini idam ederseniz, bütün bunların yüzünü seküler bir dünyaya çevirirseniz, bunlara dinini öğrenecek bir fırsat vermezseniz, yüz yıl sonra da çıkıp deseniz ki ya işte Müslümanlar budur, bu bir hakaret olur. Önce dinini ona yaşamaya imkan vereceksin. Dinini bilmezse ahlakını temsil edemez. Doğru mu hocam? Bunlar bir bir elinden alınan bir nesilden yüz yıl sonra mucizevi bir şey beklemek şüphesiz doğru değil. Evet.
Eyvallah kıymetli hocam. Evet. Ağzınıza yüreğinize sağlık Fadıl hocam.
Ecmaîn.
Allah razı olsun.
Ecmaîn.
Çok istifadeli bir sohbet oldu. E, eminim ki bizi takip edenlerimiz de dinleyicilerimiz de aynı kanaattedirler.
Allah razı olsun. İnşallah, evet.
E, kıymetli hocam, evet e, bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. Lakin biz sizin gibi değerli hocalarımızı Ramazan'dan beri e, buraya konuk olarak misafir ettiğimiz zaman Allah razı olsun e, bize sponsor olan e, efendim e, şöyle bir hediye takdim ediyoruz. Acet, hac ve umre malzemeleri. E, içerisinde hocam hurma var, e, zemzem suyu var. Şöyle takdim edeyim sizlere. Evet, Allah razı olsun.
Evet, ben de aldım bu Acet markalı e, organizasyona.
Evet.
E, bu ismi Acet ama bizim için tedarik etti güzel bir hacet.
Eyvallah.
Ma'u zemzeme lima şuribe lehu. Her derde deva olan bir zemzem.
Aynen. Aynen.
Bir de sanırım yanında hurma mı var?
Hurma var hocam.
Bu hurma da e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın özenle yediği ve bazı hadis kaynaklarına göre insanlığın Adem'in e, yaratıldığı çamurun bakiyesi diye geçiyor.
Evet.
Bazı hadis kaynaklarında Beni Adem'in halasıdır diyor.
Evet, evet.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bu hediyeyi sizin adınıza da aldık.
Peki hocam. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Değerli dostlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın tekrar aynı saatte değişik konu ve konuklarla buluşmak dileğiyle efendim. Hayırlı iftarlar diliyorum.